Evet arkadaşlar merhaba. Telefunken televizyon kanal silindi. Kanalları beraber ayarlayacağız. Kumandayı tarif edeyim. Menü. Menü tuşunu kullanacağız. Evet, bir de şu home tuşunu kullanacağız. Evet, kayıt yapıyor. Şimdi menü dedik. Geldik ayarlara. OK dedik. Kanallar OK dedik. Yine kanallar OK dedik. Ee, uydu kanallarını yeniden tarayın OK dedik. İleri demedik. Pardon, geri çıkacağız. Şimdi buradan evet, diğer, diğerleri diyeceğiz. Şimdi bakın burada çok önemli bir konu var. Eğer merkez sistem ya da DiSEqC kullanıyorsanız e, burada DiSEqC bir bölü sıfırı seçmeniz lazım. Burada seçtikten sonra Türk T K G S diyoruz. T K G S'den e, TürkSat'a geliyoruz. Buradan aşağı gelip yapılandırmadan L N B yapılandırmadan DiSEqC'i seçmemiz lazım. Evet. DiSEqC devre dışı. Buradan A yapacağız. Evet, sinyalimiz yüzde yüz oldu. Geri çıkıyoruz. Bir daha geri çıkıyoruz. İleriden ileri diyoruz. Evet, DiSEqC A dedik. T K G S dedik. TürkSat içine girdik. L N B yapılandırmaya gireceğiz. Burada DiSEqC bağlantı noktası diyor. Bunu devre dışıdır. Bunu A yapacağız. Tamam. Geri çıkacağız. Bir daha geri. İleri diyeceğiz. Şimdi burada bekleyeceğiz. Birkaç dakika sürebilir. Heh, geldi. H D yayın diyoruz. Dakika değil, birkaç saniyede geldi. Evet, bütün kanalları buldu. Güncel bir şekilde geldi. Evet. Exit deyip çıkıyoruz. Direkt exit deyip çıkıyorsunuz. Şimdi buradan menü dedik. Bakın taşıma yapacağız. Taşımayı menü ile yapıyoruz. Menü dedik. Evet, gelişmiş dedik. T K G S açıkken kesinlikle kanal taşımayı bulamazsınız. T K G S'nin üstüne geleceksiniz. İçine gireceksiniz. T K G S, evet, buradan içeri girelim.
Şimdi çalışma modu otomatiktir. Onu kapalı yapmamız lazım. Off konumuna getirmemiz lazım ki kanal taşımaya izin versin. Evet, onu off yaptıktan sonra geri çıkın, kanal taşımayı yapabilirsiniz. Buradan ayarlara geldik. Kanallar dedik. Kanallar yine dedik. Bakın demin burada taşıma yoktu. Dikkat ederseniz yeni geldi. Kanal yeri değiştirme. OK dedik. Örneğin gidelim bir kanal bir kanal bulalım. Mesela T G R T Haber'i işaretledik.
Alo. Were ez têm têm.
Evet. Gel dedik. T G R T Haber kaçtadır? sekiz, yirmi sekizde. yirmi dörde getirelim. OK diyelim. yirmi dörde getirdi. Bakın taşımayı yaptı. Şimdi tamam.
Erê baba.
Ayarlar. <clears throat> İnternet ağ ayarları.
Redmi abi.
Evet, Redmi'ye OK dedik. Şifreni biliyor musun abi?
Bir saniye.
sıfır dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir.
dokuz yedi
Evet, tamam diyelim. Evet. Şimdi geri çıkıyoruz buradan. Back. Şimdi bir de YouTube'a gelelim. Evet. YouTube'a girerken e, ön girişte donup kalıyorsa e, bağlı bulunduğunuz e, internet firmasını arayın. Çocuk kilidini kaldırın. Yani ebeveyn kilidi var. E, kısıtlama var internette. İnternette kısıtlama olduğu zaman e, girmiyor YouTube'a. Bilginiz olsun. Evet, YouTube'a girdik.